Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Buraya kadar zahmet ettiniz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Eğer sizler destek vermeseydiniz, arkamızda durmasaydınız, emin olun bir şey yapamazdık. İyi günümüzde, kötü günümüzde sizler yanımızda olmasaydınız, emin olun hiçbir şey yapamazdık. Siyasetin dışında daha az stresli olan bir yerde vakıfçılık yaparak, yine 94 öncesinde yaptığım gibi aşevleriyle, öğrenci burslarıyla, fakir fukaraya değişik şekillerde yardımlarla hayatımızı sürdürelim istemiştik. Son dönemde öyle bir seçim ortamı geldi ki herhalde ben hiç çalışmadığım kadar bu seçimlerde çokça çalıştım. 13-14 vilayete gittim 15-20 gün içerisinde. Neden? Bir tarafta bizim gibi bu ülkeye sevdalı insanlar, bir taraftan bu ülkenin yerli ve milli değerlerini ön plana çıkarmaya çalışan insanlar, bir tarafta ülkenin bağımsız yaşamasını, hür bir şekilde bayrağının dalgalanmasını ve bölünmez bütünlüğünü mukaddes bir şekilde gören insanlar ve karşı tarafta da terör örgütlerinden 4 tane oy alacağım diye diz çöken insanlar. Amerika'nın bile müdahil olduğu, Avrupa Birliği ülkelerinden Türkiye dostu olmayan ülkelerin müdahil olduğu, Kandil'deki katillerin işe karıştığı, FETÖ'cülerin o şizofren yapının Türkiye'deki seçimler için gece gündüz koşturduğu bir ortamda bir kenarda duramazdık biz. Bir kenarda durmak, bigane kalmak, ilgisiz olmak, ben artık yoruldum diyerek kenara çekilmek herhalde en büyük vebal olurdu. Yine inandığımız gibi biz yolumuza devam ettik. İş bittiği zaman da yine hep niyetim Sayın Cumhurbaşkanımızdan izin istemekti. Ama Türkiye Yüzyılı gibi bir hedeflerin olduğu ortamda Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle böyle bir görev tevdi edilince yeniden Bismillah diyerek yola başladık. Yine koşacağız, yine gayret edeceğiz, yine uğraşacağız. Sabah erkenden Adıyaman'a gittik. Kaç yerde toplantı yaptık, kaç yerde ziyaret yaptık bilmiyorum. Ama olsun. Biz çalışacağız. Çalışmazsak bu ülkeyi ayağa kaldıramayız. Elimizden geleni yapacağız. Şehrimiz için uğraşacağız. Ülkemiz için uğraşacağız. İnşallah sonunda da Rabbim güzel işlerin yapılmasını bizler vesilesiyle, sizler vesilesiyle ortaya çıkaracak. Sizler destek vermezseniz biz bir şey yapamayız. Sizler dua etmezseniz, arkamızda durmazsanız bir milim bile adım atamayız. O yüzden Allah birbirimizden ayırmasın. Güzel işler yapmayı nasip etsin. Allah bizi milletimize karşı mahcup etmesin ve bize güvenen siz kardeşlerimi de mahzun etmesin diye dua ediyorum. Buraya kadar teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi ifade ediyorum.
Olsun arkadaşlar.